Karı sabunu rutubetli yere koy. Çikolataların etiketlerini ellişer kuruş fazlalaştır. Nohuda, fasulye, pirince, taşla kum karıştır.
Olur.
İki misli olsun. Ben emlakçı Zihni'ye gidip şu arsa işini bir karıştırayım.
Peki.
Biraz da bizden için. Eşek yüküyle para kaldırıyorsunuz. İçin.
Mahmut Bey bugün altı çay içmedi.
Get lan! Sen misin bu hanın doğrucusu? Kaç çay içtiğinin hesabını yapan var da. Çiz, boş kaldıkça çiz anasını satayım. Sen bu ocağın ortağı değil misin yoksa? Bu İstanbul'da para kazanacağın, evleneceğim diyorsan... ...önüne geleni kazıklayacaksın aslanım, acımak yok.
Baş üstüne. Baş üstüne.
Ee, bugünlük bu kadar mı? Başka hayvan yok mu? Hı?
Ee, şey, iki at bir de eşek vardı ama ölmüşler.
Ha, iyi. İyi, onları da kesin. Kavurma için benim lokantaya yollayın.
Aman ha, hadi millete eşek eti bile yediriyoruz. Ama ölü at eti yedirilir mi günah?
Ne günahı cahil! Sevap, sevap! Kar yolları kapamış, millet açlıktan neredeyse evlatlarını kesip yiyecek. Ben burada ah yolunda hizmet veriyorum. Ne olmuş yani? İki saat sonra ölseydi şimdi canlı olacaktı atlar. Yüzün derisini, kavurma yapsınlar.
Kara Muratoğlu!
Hı.
Kara... Memnun musunuz? Ya bu tarafı ne hizmeti?
Şey, yani o tarafı öyle yazılmış.
Bu tarafı yontulmamış kazık vaziyeti değil mi? Bu vaziyet yüzünden vatandaş kıçını tutarak geziyor. Zeki,
Buyurun başkanım.
yaz beye beş bin lira para cezası bakalım.
Baş üstüne.
Biraz da o kıçını tutarak gezsin.
Sana rey veren elimin içine eti.
Hoş geldiniz Sayın Başkan. Hoş geldiniz.
Bakayım terazin doğru tartıyor mu? Benim kiloyla senin kilo aynı mı? Şimdi sen bana diyeceksin ki kilo eksik yapılmış. Müteahhit demirden çalmış değil mi?
Evet, evet Sayın Başkan, evet, evet.
Demek bizim getirdiğimiz kilo namussuz, senin kilo namuslu. Memur bey, yaz bu namuslu arkadaşa iki bin lira ceza.
Baş üstüne.
Başkanım?
Patron nerede?
Patron arkada.
Çağır gelsin bakayım.
Peki efendim.
Dur bakayım. Ben de geliyorum.
Aa, ne oldu? Ulan ne yapıyorsunuz?
E, eşek kesiyor, ay şey yani sayın başkanım, e, sığır kesiyorduk. E, şey yani e, tıraş edecek.
Saç mı sakal mı?
E, sakal, şey yani e, saç saç, yani saç sakal <laughs> beraber.
Ulan eşeği kesip millete sığır diye yedirecektiniz değil mi? Sıpayı da koyun diye yedik yıllarca. Bana bak eşek berberi. Zeki.
Emredin, buyurun başkanım.
Bu eşek kuaförüne beş bin lira ceza kesin.
Emredersiniz başkanım.
Ama efendim bu kanunsuz.
Bak konuşuyor, cezası on bin lira oldu, tamam mı? Çiğneği var, günde otuz litre süt alıyor, yüz litre satıyor.
Hı? Hı? E, anlamadım. Otuz üretiyor, yüz satıyor. E, nasıl oluyor?
Su kesilmezse bal gibi oluyor. <laughs> Yok abiler yok. Hiç alkışlanacak şey değil. Babam da olsa halkı kazıklayanın alkışlanmasını istemem. Bakın, bizim mahallenin başında, köşede Papağan Rüştü'nün benzin istasyonu var. Benzine su katıyor. Demin bahsettim, kasap ayrı var ya, ete neler katıyor neler. Bakkal Hacı Rüstem var. Hacı oldu, dalavereyi bırakır dedik. Oo, şimdi her şeye bir şeyler katıyor. Hava gazını açıyorsun, içine hava katmışlar. İlaç alıyorsun, kireç katmışlar. Efkarlanıyorsun, rakı alıyorsun, rakı yok. Diyeceğim, herkes herkese bir kazık atıyor. Sonra kendi canı şu kadarcık yandı mı ver yansın ediyor. Basıyor yaygarayı. Hepimiz birbirimize bir kazık atarsak nasıl düzelir bu işler? Ben derim ki karşılıklı olarak saygılı olalım haklarımıza.